Çok ilginç bir içerik. Türkiye'de asla olmayacak bir şey. Çok nadir.
Şey.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Monsta X'ten iki tane üyeyi görmeye gidiyoruz havalimanına. Bu Kore'deki havalimanı karşılamaları gibi bir şey olacak galiba, bilmiyorum. Öyle gidiyoruz. Ee, İstanbul Havalimanı metrosu da çok güzel olmuş. Bunu da söylemek istiyorum. Çok cix duruyor.
Teşekkürler İmamoğlu.
Süper değil mi? Tam TikTok'luk. Çok heyecanlıyım. Evet Ali, duygularını alalım. Ne yapacağız biz oraya gidince?
Merhaba diyeceğiz. Annyeonghaseyo.
Ne mi?
Hmm.
Bence duracağız orada. Geçecekler.
Hayır, öyle bir şey olmayacak bu arada.
Hı.
Merhaba diyecekler yani.
Pop, siz şeysiniz. Hayran biz yani. Ben Monsta X. Bence böyle olacak. Belki hediye veren olursa böyle falan alırlar o kadar. Burada böyle bir boşluk durağı var.
Biz de oraya gidiyoruz.
Boşluk. Geldik şimdi, indik havalimanında. Çok heyecanlıyız. Nonomo arımdavo. Ne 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 ne.
<laughs> Yukarı çıktıkça hava soğuyor.
Burası niye soğuk ya? İstanbul Havalimanı'nda şey yok.
Dışarı ısıtma.
Sıcaklık yok.
Şey, ısıtma değil ama sıcaklık yok.
Sıcak değil. Sıcaklık opsoyo. Bakar mısınız? Kar. Ya işte Monsta X böyle bir güzellik görecek bugün. Umarım çok heyecanlanmamışlardır.
Girl. İmdat.
Daha yani güvenlikten geçeceğiz. Geç kaldık. Umarım görürüz. Bir gidiyoruz geçmişler bile.
<laughs> Yuh.
Neyse kötüyü çağırmayalım. Geldik arkadaşlar, burada böyle bir sürü insan bekliyor. Kestane şekeri. <laughs> Ee, Ece kestane şekeri getirmiş.
From Bursa.
Evet, Bursa'dan.
Hı hı.
Bursa'dan geldi by the way.
Evet ama bak ambalajı çok tatlı.
Oha, tatlıymış.
Tatlıymış evet. Ama kestane şekeri.
Dedim ki yemezseniz de dışı güzel.
Yani evet.
Souvenir.
Story atabilirler. Bence.
Belki.
Erken gelenlere şey vermişler. Albüm. Biz geç geldik.
Ben en erken gelen kişiydim. Saat ikide ne buradaydım. Bana hiçbir şey vermediler. on kişi on tane mi ne getirmişler.
Aa, neden?
Ve hani şey böyle farklı albümler. İmzaları bazıları var.
Dinleyin bak, ayıp değil mi ya? O kadar haber veriyorsun. on tane just.
Bir de hani arkalarında böyle şey yazıyor. Hoş geldiniz Monsta X. Hani deyin yapalım kocaman pankart. Gönüllü işler yani.
Evet.
Aldım ya.
Ya bir şey diyeceğim.
Bir daha göster ikonik hareketi Ali.
Buraya koyarım ikonik hareketi. Here.
Ama yüzünde böyle şey yapman lazım. Küçültüp ve
Ben de biliyorum onu ya.
aynı yaptım sesi.
Bir zahmet.
Evet tamam biliyorum.
Bak sesi yapınca anladım.
Evet, evet Google. Çok heyecanlı. Kamerayı kapatıyorum çünkü her an gelebilirler. O yüzden dikey çekime geçeceğim.
Ay bir de şey istiyorum ya. Show.
Geliyorlar şimdi. Hangi
Süper. Umarım bağıran çağıran olmaz. <laughs> Jooheon, Shownu.
Ya çek kafanı ya gelirlerse.
Ben varken haddini bil. <laughs> Amca çekilir misin? Ki eee business uçup buradan çıkmışlardır.
Hayır.
Kameranim lütfen önüme. Şaka mı?
지연 피디님! 지연 피디님! 네네네. 여기 있어요. 나오라, 나와도 돼? 감독님 준비됐어요? 감독님 준비되면 저희 나오라고 할게요.
Geliyor.
Oradan gelecek.
Benim
Buradan gelecekler sanırım.
hiçbir fikrim yok.
Orayı çekiyorlar.
Hepsi ayrı yeri çekiyor, ben anlamadım. Geliyor. No.
Wow, çok heyecanlıyım. Buradan geliyorlar.
Geliyorlar. Geliyorlar.
Geldiler, geldiler. Geldiler.
Aya! Herkesin susması peki. Hello. Hi, welcome. Hi. It's okay. Thank you, thank you.
Kalem yazmıyor.
아 죄송합니다. 괜찮아요. 아 괜찮아요. 아니, 아니. 감사합니다. 안녕하세요. 어서 오세요. 감사합니다. 안녕히 가세요. 조심히 가세요.
This is for you.
Huh? Oh, thank you, thank you so much, thank you so much.
Bye. Enjoy your trip.
Bye bye.
Enjoy your trip. Enjoy.
Bize bir titreseydi keşke. Gerçekten.
Ben çekmiyorum. Onlar gelecek ama.
Yorgunlar ya. Çok yorgun görünüyorlar. Kanka bir daha bir <laughs> Senin benimle fotoğraf çekecekler. Çok yakışıklı. Wow. Hep beraber. Ben dans ederken beni çektiler. <laughs> Kameraman abi şey yapıyor. Çok iyi, çok iyi, devam.
Çiçeklerine bakıyor.
Şefi de tanıyorum bu arada. Nereden tanıyorsun? Kanka mimi vardı bir tane adamın. Programlarda falan hep bahsediyorlar ya. Oha şu an ne kadar yakışıklı. Yok artık. Şu an çok
Şu an için için gelmiş. Karşılama.
Kameraman. Bunun arkadaşı var ya, ona benziyor.
Bye bye. Öyle gördük falan az önce. Hala buradalar mı? Ya. <laughs> Saçımız aynı.
Özenti.
Ya ne alakası var? İlk ben bakır oldum. Bir kere evet.
Hadi lan oradan.
Eren senin için nasıl geçti?
Yani çok yakışıklılardı, başka bir şey.
Gördük, ciltleri çok güzeldi.
Şimdi şuradalar, bay bay yapamıyor. Bak gösterebiliriz.
Bye bye Monsta X. Bye bye Sarangi.
Bir şey diyeyim mi?
Güzel bir deneyim.
Niye? Kız pankartı ne yaptın?
Kendi deneyimimi anlatıyorum arkadaşlar.
Hiçbir şey yapamadım ben.
Ben aşırı chill bir şekilde gelmiştim ve hiçbir şekilde tepki göstermem diye düşünüyordum ama bakın kızardım arkadaşlar.
Ya Şonuyla göz bak o kadar içtendi ki.
Evet.
Hani böyle aldı böyle hani böyle aldı.
Aldı mı?
Ben Shownu'ya vermeye çalıştım.
Kestane şekerini aldı.
Şeydi adı nedir onun? Joan'a verebildim. Shownu'ya uzatıyorum. No thank you yapıyor.
Evet.
Bin liradan fazlalık şeydi.
Şonu alamadı. Baktı Jooheon herkes alıyor.
Hediyeydi.
Sonra bir tamam hadi bir imza vereyim de ileri gitti. Şon şey
O
Aa,
Jooheon geri geldi.
kadar
çok e, değişik bir experience benim için. Sizin için nasıldı?
Ee, Jooheon'la göz göze gelip hediye verebildiğin için o güzeldi.
O sen bayağı hediye verdin de. Çok iyiydi. Yalnız çok yakışıklılar.
Çok yakışıklılar gerçekten. Hani hani baktırıyorlar, anladın mı?
Ne yapacağız bilmiyorum bu.
Tanımasan bakar.
Baktırıyorlar.
Jooheon'un tatlılığı beni öldürecek bu arada.
Ay evet. Shownu'nun hani
Evet, hepsini böyle aşırı odaklanmış bir şekilde imzalıyordu her şeyi.
Shownu kesin şey I N F P bu arada.
Evet.
Hani iyi.
Kesin.
Kesin Shownu iyi.
Ben o kadar utandım ki böyle kaldım. Merhaba.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Merhaba. Dedim ki zaten beni çok hani ne bileyim sonuçta öylesine bir insanım. Aşık olmayacak o an. O zaman takılayım.
Herhangi bir.
Sadece bakayım ona.
<laughs>
<laughs> Madem aşık olmayacak.
Umarım o kestane şekerlerini afiyetle yersin
Ay.
Umarım,
Jooheon'cum.
Umarım.
umarım yerler bu arada.
<laughs>
Staff da yese yensin.
Yensin.
Umarım yenir.